İnsan suresinin 21. ayeti kerimesi: üzerlerine yeşil ipekten ince ve kalın elbiseler vardır. Gümüş bilezikler takılmışlardır. Rableri onlara tertemiz bir içki içirir diyor Allah-u Teala. Şimdi Allah-u Teala burada cennete girenlere hitap ediyor. Cennete. Ne diyor? Üzerlerinde yeşil ipekten ince ve kalın elbiseler vardır. İnsanların orada tahtlar üzerinde oturacaklar. Gümüş bilezikler kollarında takınmışlardır. Rableri onlara tertemiz bir içki içirir. Nedir? Selsebilden, o ırmaklardan. Evet. Takvayla süslü olan Allah'ın salih kulları cennete alada çeşitli elbiseler arasında yeşil ipekten ince veya kalın elbiseler giyeceklerdir. Elbiselerin yeşil oluşu ise yeşil insanı dinlendirici ve kalbe huzur vericidir. Bu bakımdan ağaçlar, nebatat ve sebzelerin hepsi yeşil renktedirler. Bu zatlar cennete alada bu elbiseler içerisinde gümüşten işlemeli harikulade bir sanat eseri olan gümüş bilezikler takınacaklardır. Zamanımızda künyelik olarak kullanılan ve altından yapılmış olan künyelikler gibi gümüş bilezikler insana bir başka görünüm sağlayacaktır. Nasıl ki insanın bir çocuğu olur, misafirliğe giderken veya bir bayram günü çocuğunu giydirirken en güzel ve en yakışan elbiselerini çocuğuna giydirdiği gibi Allah-u Teala da cennet-i alada sevdikleri olan bu salih kullarını öylece giydirip süsleyecektir. Rableri onlara tertemiz bir içki içirecektir. Tertemiz demesi dünyadaki gibi yapılan içkilerin insan vücuduna zarar vererek onları sarhoş eden cinsinden olmayıp hakeza insana huzur veren ve içerken insana lezzet veren bir içkidir ve katışıksızdır.